Daha başka bir eserinde o hadis-i şerifte diyor ki ahir zamanda diyor, tabi şimdi o zamana daha gelmedik diyorum ben. Ahir zamanda diyor ezanlar okunacak, kâmetler getirilecek, camiler cemaatle dolacak. Bin kişi, burada elli diyor. O hadis-i şerifte bin kişi aynı saf mescitte saf tutacak da içlerinde bir tane Müslüman bulunmayacak diyor. Ha o daha gelmemiş diyorum ben. Şimdi de ufak tefek kambersiz düğün olmaz. Şimdi de camilerde bulunuyor da öyle bin kişinin olduğu yerde bir tane Müslüman bulunmayacak zamanı henüz gelmemiş. Ama bu vaziyet oraya doğru gidiyor. Cami cemaatleri namazdan çıkıyor. Kur'an'ın bir hükmüne itiraz ediyor. Bu zamanda da bu olur mu diyor. Ayet hadis okuyorsun, dinlemiyor, inanmıyor. Hadi git işine diyor. Helal bilmiyor, haram bilmiyor. Tabii ki bunda iman diye bir şey kalmıyor. Ama bu şu anda varsa da azınlıkta. Ya Ali Haydar Efendi babamız Kaddesallahu sirrahu Fatih Camii'ne giderdi de ne, ne mübarek adam, ne cesaret ya. Bastonu da kaldırırdı böyle. Millet namazda <laughs> secdeye yatmış. Alnı secdedeki kafirler, kaldırın kafanızı derdi. Bu da ne cesur adammış ya. Dünyaya meydan okudu tek başına ya. Alnı secdedeki kafirler. Olur mu böyle şey? Olur. Çünkü hadis-i şerifte ne buyuruyor? Rubbetâlinil Kur'an vel Kur'an. Nice Kur'an okuyanlara Kur'an lanet ediyor. Okuma beni, Allah belanı versin diyor. O hastayı ziyarete giden sağır gibi biraz daha otursun, otursana diyor zannediyor. O devam ediyor, okuyor. Halbuki Kur'an ona lanet ediyor. E bunun sebebi nedir? Kem min sâimin leyse min siyâmin leccû'u taş. Nice oruç tutanlar boşuna aç susuz kalıyor. Kem min kâimin leyse min kıyâmin lessehar. Nice teheccüde kalkanlar boşuna uykusuz kalıyor. Teheccüde de kalkıyor ya. Ama mesele ne? Adama hak, hukuk meselesi geliyor. Helal haram meselesi geliyor. Miras meselesi geliyor. İşte orada ayet okuyorsun da o diyor ki böyle bir ayet olmaz diye bana zarar ediyor bu diyor. Bu diyor bana bilmem ne kadar maddi zararı var bu işin diyor, bu miras meselesinin diyor. Böyle Kur'an olur mu diyor. Allah bana zarar mı edecek diyor. Evet, bu da teheccüd kılıyor yani. Paraya geldi mi de böyle inkar ediyor. Onun içindir ki kardeşim, şimdi o kadar bin kişilerde bir tane Müslüman kalmayacak zamanda değiliz.